Bu aya 11 ayın sultanı denmiş. Neden? Sade sevabından dolayı mı zannediyorsunuz siz? Sadece güzelliğinden, rahmetinden, bereketinden dolayı mı zannediyorsunuz siz? Hayır. Bu ay öyle nefsi ezme ayıdır ki geri kalan 11 ay unutamazsın. O 11 ayın sultanıdır bu ay. Bir yerde etki ne kadar fazlaysa tepki o kadar fazla olur. Ramazan-ı Şerif'in başındayken herkes güle oynuyor, cümbüşle başladı oruç tutmaya. Sağlam, sıhhatli, oynuyor, oynuyor, keyifle. 15'ine gelince yavaş yavaş sallanmaya başladılar. 20'sinden sonra çoğusunun yüzüne baktığın zaman cenaze gibi. Canlı cenaze. Demek ki nefsin tesiri azaldı. Ne için? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bilmiyor muydu? Ramazan'ın başında itikafa koysaydı insanları, İnsanlar daha güçlü, nefsiyle daha güzel muharebe edebilecek zamanda, daha dinçken, hayır. O zaman insanlar dinç ama nefsi de dinç. Başa çıkamaz. NEFİS onu al aşağı ediverir bir kere de. Ama Ramazan'ın 20'sinden sonra artık nefsin takati bitmiştir. Aynen ağacın artık her tarafı kurumuş, sadece kökü kaldığı gibi. Son demlerini yaşıyor. İşte o son demlerinde itikafa çekilirsin ki Allah'ın huzuruna, ibadete ve itaata artık nefsin fazla senin üzerine saldırmasın diye. İtikafa gireni de ancak itikafa girmiş olan idare edebilir. İtikafa girmeyen adam dışarıdaki itikaftaki nasıl idare etsin? Bu erin çavuşu yüzbaşı idare etmesine benzer. Olmaz. O hali yaşamamıştır, bilmez. Nefsi o hali hareketi bilmez. NEFİS itikafa girdiği zaman zaten Ramazan'ın 20'sinden sonra yavaş yavaş görürsünüz onu. Çoğumuz, bakma eskisi gibi kalmadı artık. Çıkar karşınıza başlar oturmaya, sizinle konuşmaya. Aynı. Allah Allah. Bu da benim gibi ya. Aynı benden. Ellersin yüzünü gözünü falan. Aa, aynı ben. Ben iki tane miydim? Oturur senden konuşma. Aklın mı yok senin canım? Bu 21. yüzyılda şimdi. Şimdi itikafa gireceksin de, oruç tutacaksın da, hayır olacak da. Neler neler anlatır adama. Canavar şeklinde çıkar karşısına. 7 başlı ejderha gibi vallahi tuttu muydu adamın sahibini parmağında oynatır. Öyle bir korkutur onu ki. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu hadis-i şerifte? Uhud Savaşı'ndan dönerken. Küçük cihattan dönüyoruz büyük cihada. Ya Resulullah bundan büyük cihat mı olacak? Evet dedi. Nefsinizle olan cihat bundan büyüktür. Ya Resulullah NEFİS nasıl bir şeydir? Eğer siz onu bir an görseniz dedi korkunuzdan ödünüz patlar, çatlarsınız. Kime söylüyor bunu? Eshabına söylüyor.
400 kişiyle 4000 kişiye karşı savaşmış olan o cengaverlere söylüyor. Sana bana söylerse zaten korkudan gideriz. İnsan kendi nefsini tanımıyor. Boşuna mı diyorlar nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen her şeyi bilir. Nefsi tanımak için uğraşıyoruz zaten. Bilmek için, onun hilelerinden kurtulmak için. Allah'ın emirlerine itaat etmek için. Onu tanımanın da en güzel yolu işte bu 11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'te. Çünkü artık boynu bükülmüştür. Takatı kalmamıştır. Bakın dışarıdaki insanlara Ramazan-ı Şerif'e başlarken misal söylüyorum 50 milyon kişi başlıyor oruca. Şimdi git bak 10 milyon kişi ancak kaldı tutan. Ne oldu? Yorulduk. Herkesinki hasta oldu. Midem ağrıyor. Ateşim var. Dişlerimi yaptırmam lazım. Sebep çok. 40 dereden su getirir. Bizimki de fırsat bulsun 40 dereden su getirir. Onun için başımızda mürşidimiz vardır. İrşad eden ondan korkar, utanır. Bir de kendi başına kalsa yemeyeceği nane yok zaten. Daha sonra zaten bunun manası fena fir Resul. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görürmüş gibi, onun huzurunda ibadet edermiş gibi etme halini kazanmak ki Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda hata edebilir misin? Daha sonra fena fillah, ihsan makamı. Sen Allah'ı görmesen de devamlı Cenab-ı Allah seni görüyor. O zaman nefsine hiçbir zaman yol veremezsin. Onu öldürmenin yollarına bakarsın. Allah'ın huzurunda olan insan günah işleyebilir mi? Ama onu görürcesine idrak etmesi lazım. Bu usulü öğrenmenin en güzel, en mübarek günleridir. NEFİS üzerinde etkili olmasaydı Cenab-ı Allah Ramazan orucunu da günde 5 vakit namaz gibi her gün yapsaydı ne yapardık? Bir bak bakalım ne yapardık? Ne din kalırdı ne iman kalırdı. Herkes isyan ederdi çoğusu. Bu nefisler dayanabilir miydi? Senede bir ay. Bir de her sene devamlı belli bir sabit zaman koysaydı peki Resulullah Efendimiz Ağustos ayında deseydi, 20 saat oruç tutacaksın, o sıcakta deseydi gene isyan ederlerdi. Allah'tan ki senede her sene 10 günü geliyor da bazı seneler kış gününde 8 saat oruç tutuyorsun. Zaten oruç tuttuğunun farkına bile varmıyorsun. Cenab-ı Allah nefisleri nasıl rahatlatıyor bak. Ben ömrümde bu 2. Ağustos'um. Eğer uzun ömürlü olursam 70 küsur yaşında 3. Ağustos'u da göreceğim. Uzun oruç olarak. Siz şimdi belki çoğunuz iki kış hatırlarsınız. Bu ilk yazınızdır böyle. Genç olduğunuz için.
Cenab-ı Allah bunu dönüyor bir vaziyette insanların nefislerine merhamet ediyor. Fazla dokanmıyor. Nefsin ne olduğunu Allah-u Teala biliyor, yarattığı mahluku. Bizler onu tanımakla mükellefiz. Tanıyamadığımız için aldanıyoruz zaten. Ne olur sabredin, Cenab-ı Allah'a şükredin. Şu mübarek son günlerdeyiz. Şurada kaldı 7 gün kadar bir şey. Elimize, belimize, dilimize sahip olalım. Cenab-ı Allah kuvvet ve kudretiyle nefsimizi paramparça etsin. Ve elimize cehennemden azat beratını versin. Bu Ramazan-ı Şerif'i ne kadar dehşetli geçirirsek bundan sonraki 11. ay nefsimizi o kadar terbiyeli geçireceğiz yani. Unutamayacağız anlatırken teravihi şöyle kıldık, bu sene Ramazan'da böyle tuttuk. O devamlı hatırlamamız için zaten. Hatırlayalım onu ki açın halinden anlayalım, fakirin halinden anlayalım, sıkıntının halinden anlayalım diye. Unuttuğumuz zaman kıymeti kalmaz onun. Allah-u Teala cümlemizden razı olsun. Bu kadar yetişir. El Fatiha ve Salavat. Bismillahirrahmanirrahim.